Herkese selam arkadaşlar. Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Burada size denize ortalama bin sekiz yüz iki bin metrelik, yani ortalama iki kilometrelik en fazla mesafede dört yüz on beş metrekare arsa üzerine kurulu üç artı bir ebeveyn banyolu, ayrı mutfak ve birazdan göreceksiniz arkadaşlar odaları çok geniş, çok ferah. Yani tüm e, odalarınızın mobilyalarını çok rahat bir şekilde yerleştirebileceğiniz kıvamda müstakil girişli, müstakil havuzlu, e, müstakil bahçeli, müstakil otoparklı. Şimdi ayrıntılara geçeceğiz. Yani bu eve aşık olacaksınız. Mükemmel bir konumdayız. Mükemmel bir villa. Dediğim gibi dört yüz on beş metrekare arsa üzerine kurulu. Şu an bu civarda dört yüz on beş metrekare bir arsa aldığınızı varsayarsak arkadaşlar altı yedi milyon civarında bir bütçe ayırmanız gerekiyor. Bunun maliyetlerini koyduğumuz zaman bu villamızın fiyatını arttırıyor. E, villamızın fiyatı ne? Villamızın fiyatı düştü arkadaşlar. Şu anki güncel fiyatı on bir milyon yedi yüz elli bin T L. Bunda da güzel pazarlık payımız olacaktır. Fırsat bir villa. İzlemeden geçmeyin. Hemen ayrıntılara geçeceğim. Fazla zamanınızı almak, almamak için. Görmüş olduğunuz gibi müstakil bir havuzumuz var. Ön cepheye bakan, yol kısmına bakan, yani üç metreye yedi sekiz metrelik bir boyuta sahip. Bu da yirmi iki yirmi dört metrekarelik bir havuz alanı yapıyor. Çok rahat bir şekilde aynı anda beş altı kişinin girebileceği boyutlara sahip şezlong yerlerimiz var. Ve hemen size araç otopark alanını göstermek istiyorum. Yani çok rahat bir şekilde büyük bir araç bile çok rahat bir şekilde bu bölüme sığacaktır arkadaşlar. Sürgülü demir bir araç otopark kapımız var. Hemen yanında ise ayrı bir şekilde dizayn edilmiş yaya giriş kapımız var. Girdiğimizde varsayarsak arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi fayanslar altmış altmış fayanslardan oluşuyor. Benim sağ tarafımda havuz alanı var. Sol tarafımda ise e, U şeklinde giden villanın dört tarafını kapsayan peyzaj alanları var. Görmüş olduğunuz biraz bakımsız fakat bakım yapıldığı takdirde gayet güzel bir hal alacaktır, bir vaziyet alacaktır. Şuradaki köşeyi göstermek istiyorum. Yani burası çakıl taşları dizayn edilmiş. E, buraya ne yapabilirsiniz? Duş alanı yapabilirsiniz arkadaşlar. E, tesisat altyapısını buraya çekmek kolay olur. Havuzdan sonra ya da denizden sonra eve girmeden, villaya girmeden önce buraya bir duş alanı, boş bir alan olduğu için değerlendirebilirsiniz duş alanıyla. Hemen şöyle salon alanından çıkan güzel bir e, balkon alanımız var. Bunu salondan çıktıktan sonra göstereceğim. Gayet geniş. İstenildiği takdirde gene söyleyeceğim. Dört tarafını cam mekanla kapatıp e, kış balkonu şekline dönüştürebilirsiniz. Çelik kapımıza doğru gidelim. Çelik kapımıza gitmeden önce hemen şöyle Engin arkadaşımız bir arka cepheyi göstersin. Yani buraya limon çam ağaçları dikip güzel bir görsele dönüştürebilirsiniz. E, gayet güzel bir e, görsel olacaktır. Yani buraya ekstra ne yapabilirsiniz diye düşünüyorum. E, toprak alanını da fayans yapıp e, masa sandalye atıp burada zaman geçirebileceksiniz. Fakat çok geniş odalarımız, balkonlarımız olduğu için buna gerek duyacağınızı zannetmiyorum. Hemen çelik kapıya doğru gidelim. E, çelik kapıya girdiğimiz zaman giriş katta ne var? Ayrı mutfak, e, bir adet geniş Salon alanımız, iki adet balkonumuz ve bir adet W C'miz var. Şimdi çelik kapıdan giriş yaptık. Çelik kapıdan giriş yapar yapmaz hemen şöyle küçük ayrıntıları göstereyim. Ee, sol tarafta şöyle depolama alanı var arkadaşlar. Yani buraya örnek veriyorum, yazın yaz mevsiminde kışlık ayakkabılarınızı, kış mevsiminde yazlık ayakkabılarınızı, işte süpürge makinesidir, e, o gibi fazla malzemelerinizi buraya depolayabilirsiniz. Çelik kapıdan girer, ya, giriş yapar yapmaz hemen sağ tarafta salon alanımız var. Şöyle vestiyer alanını göstermek istiyorum. Boydan boya güzel bir vestiyer alanımız var. Ceketimizi, montumuzu, ayakkabılarımızı rahat bir şekilde buraya da koyup daha sonra evin içine girebilirsiniz. Hemen salon alanını göstereyim. Daha sonra diğer ayrıntılara bakalım. Çok geniş bir salon alanı var. Salon alanına giriş yapar yapmaz hemen sağ tarafta televizyon ünitemizi, televizyonumuzu koyabileceğimiz bir alan var. Buraya boydan boya bir televizyon ünitesi yaptığınız takdirde gayet güzel bir görsele kavuşacaktır. Salondaki fayanslarımız altmışa yüz yirmi gri beyaz desenli. Yani tavan yükseklikleri gayet ideal. Tavan ışıklandırmaları ledler fazlasıyla koyulmuş. Akşam saatlerinde burası güzel bir e, görsele dönüşecektir. Hemen şöyle ön kısma, videonun başındaki kısma gelelim. Salon alanından çıkabileceğiniz çok geniş bir balkon alanı var arkadaşlar. Yani buraya, burası iskanlı, kat mülkiyetli. E, buraya alan kişi istediği gibi burayı cam mekanla kapatıp kış balkon haline getirebilir. Yaz kış kalacağım diyorsanız eğer burayı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Sürgülü, panjurlu, sineklikli e, ve hani kapımız, sinekliğimiz ve panjurumuzun hepsi antresit gri renginde arkadaşlar. Ve bahçe alanına çıkan Fransız bir balkonumuz var. Görmüş olduğunuz gibi panjurlarımızın kumandaları arkadaşlar. Bahçe alanımız da gayet geniş. Yani toprakla uğraşmak istediğiniz zaman bile e, alternatifimiz var. Öyle söyleyebilirim. Doğalgaz altyapımız var. Klima altyapımız var. E, kapılarımız beyaz, kulpları siyah renginde. Şöyle bir ayrıntıyı kaçırdım ben. Televizyon ünitesini buraya da koyabilirsiniz arkadaşlar. Hemen çapraz karşısına da koyabilirsiniz. Yani mobilyaları nereye koyacağınıza karar verdiğiniz takdirde televizyon ünitesinin alternatifi var. Bunu söyleyelim. Bunu söylemeden geçmeyelim. Kameraman arkadaşımız bizi uyardı. Biz de uyarısına kulak verdik. Hemen çelik kapıdan çıkar çıkmaz hemen sol tarafta üst kata çıkan merdivenler var ve sol tarafta gene bu katta bulunan ortak kullanım W C lavabo alanı var. Klozetimiz, lavabomuz, buraya duş koyulmamış arkadaşlar. Ekstra bir oda olmadığı için duş koyulmamış, gayet mantıklı. Ayrı mutfak alanındayız. L şeklinde giden beyaz ve siyah tonlarından oluşan e, güzel bir e, mutfak mobilyamız var. Yani tüm mutfak araç gereçlerini çok rahat bir şekilde sığdırabileceğiniz boyutlara sahip diyebilirim. Buzdolabımızın yeri, bulaşık makinesi, lavabo. Burada da üçlü setimizi koyabileceğimiz bir alan var ve salon alanında olduğu gibi mutfak alanında da arkadaşlar geniş bir balkon alanı var. Yani burayı da cam mekanla kapatabilirsiniz. Sürekli videolarda cam mekan diyorum çünkü Villa arsasında bulunan her alanı değerlendirin diye. Örnek veriyorum, kışın burada kaldınız. Bu mutfak alanının balkon alanını cam mekanla kapattınız. Kışın işte mutfak alanından direkt buraya masa sandalye attığınız takdirde burada kahvaltı keyfi, yemek keyfi yapabilirsiniz. Bunların hepsi alternatif, yapmak zorunda değilsiniz. Doğalgaz altyapımız var. Yarın öbür gün Akbük'e, Didim'e doğalgaz geldiği zaman direkt petekleri koyabilirsiniz. E, kırım döküm işlemleri yapmadan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Merdivenlerimiz gayet geniş, çok rahat bir şekilde iki kişi yan yana bile çıkıp inebilecek boyutlara sahip. Çok rahat bir şekilde mobilyalarınızı taşıyabilirsiniz. Korkuluklarımız antresit gri renginde. Üst kattaki koridor alanını aydınlatabileceğimiz doğu cephesine bakan açılır kapanır bir penceremiz bulunuyor. Ve hemen ebeveyn banyolu yatak odamızda devam edelim. Şöyle hemen ebeveyn banyosuna girelim. Sağ tarafta güzel boyutlara sahip bir lavabomuz ve çift kanatlı bir e, duşakabin alanımız var arkadaşlar. Hemen yanında ise klozetimiz bulunuyor. Videonun başında söylemiştim. Odalar çok geniş, çok ferah, çok kullanışlı. Hemen şöyle iki tane açılır kapanır penceremiz var. Gayet geniş metrekarelere sahip odamız, yatak odamız. Burası büyük ihtimalle ana yatak odası olacaktır. Ve bu odadan çıkabileceğimiz balkon alanı var arkadaşlar. Kapı çarptı. Dikkat edelim. Şöyle balkon alanından da e, deniz manzaramız var. Yani kafanızı şöyle sağ tarafa doğru çevirdiğiniz zaman, denizi görmek istediğiniz zaman görebileceğiniz e, bir konumdayız. Havuz alanımız, bahçe alanımız, otopark alanımız gayet geniş arkadaşlar. Metrekaresi çok geniş. Villanın dört yüz on beş metrekare arsa üzerine kurulu bir villa. Fiyatımız düştü. Fiyatımız on bir milyon yedi yüz elli bin T L'ye düştü arkadaşlar. Yani kullanılan malzemeleri biz biliyoruz. İşte mutfak malzemeleri olsun, kapılar olsun. Ee, burada beğendiğimiz bir firma tarafından yapıldı. Ve birinci katta bulunan ortak kullanım banyo ve W C alanına bakalım. Ee, hemen giriş yapar yapmaz sol tarafta lavabomuz. Hemen çamaşır makinemizi koyabileceğimiz bölüm yapılmış. Üst tarafına çamaşır makinesiyle ilgili ilaçları koyabilirsiniz. Hemen karşıda klozetimiz ve boydan boya gene şöyle yapıyorum, gene boşluk kalıyor. Gayet güzel boyutlara sahip duşakabin alanımız çift kanatlı. Gerçekten güzel, gerçekten kullanışlı. Yani e, eve girdiğiniz zaman rahatlıyorsunuz. Onun garantisini verebilirim. Hemen burada son odamızda, sondan birinci odamızda pardon, ikinci odamızda devam edelim. Fransız balkonumuz var arkadaşlar. Burası deniz kısmına bakıyor. Öndeki villalar kısmen kapatıyor fakat sağından solundan denizi görebiliyor muyuz? Görebiliyoruz. Tüm mobilyaları rahat bir şekilde koyabileceğiniz, yani iki kişilik yatak olsun, elbise dolabı olsun, makyaj masası olsun, odaların hepsine rahat bir şekilde e, dekore edebilirsiniz. Bunun garantisini verebilirim ve son odamıza doğru gidelim. Gene deniz kısmına bakan geniş boyutlara sahip son odamız arkadaşlar. Sürgülü bir kapımız var. Deniz kısmına bakan. Yani birinci ile ikinci oda çok geniş. Ee, üçüncü oda, yani size tanıttığım ikinci oda, oda biraz küçük arkadaşlar ama ilk iki oda çok genişti. Şöyle gene altmışa yüz yirmi fayanslarımız var. Çok geniş boyutlara sahip bir oda. Gerçek. Bugün ne tanıttık? dört yüz on beş metrekare arsa üzerine kurulu üç artı bir ayrı mutfak, müstakil havuzlu, müstakil girişli, müstakil otoparklı bir villa tanıttık arkadaşlar. Fiyatımız ne? on bir milyon yedi yüz elli bin T L. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.